Su, sen lacivert takımdan buraya nasıl geldin?
<laughs> Aynı şeyi merak ediyorum.
Bu noktaya ner- nereye, nasıl geldik?
Şöyle ki zaten oradaki giydiğim kıyafetler tabii ki o halde kalmıyorlar, genel olarak bir şeyler eklerim falan.
Heh. Hı.
O lacivert takımında ceketi güzeldi ama pantolonun kalıbı bana hiç yakışmamıştı. Dedim aynı tonunda tutturamam. Böyle geldi.
Vazgeçtin ondan.
Çantayı da gördükten sonra.
Çanta senin yarın kadar falan herhalde değil mi? Ama harika.
Milano.
Vay be.
Evet. Gezmeyi seviyorum <laughs> ben diye.
Milano sokaklarında gezinmece.
Bir defile. Evet.
Geziniyorsun.
Defile seyrediyor.
Bir sokak defilesine gidiyorum.
Sokak defilesine.
Tabii ki. Nasıl gezebilirim?
İzleyeceksin. E ne gezersin de böyle, niye gezmeyeceksin?
Gezer miyim bu çantamla? Tamam.
Gezersin, niye gezmeyeceksin ya?
Sokak defilesi demiş miydin?
Evet, sokak defilesi dedim sabah. Konsepti Umut Bey sordu ya hani.
Dedi, dedi, dedi.
Yok, ben
Canım.
Duyduk.
duymadığım için sordum.
Ben yaş tahtaya bastım.
Biz Seray'la kahvaltı yaparken...
Evet, konseptleri de aldık.
Evet.
Mesela Betül Diyarbakır'da.
Evet. Mesela.
Kim inanır?
Kim inanır? Ben de inanmadım zaten.
Hangi sokaktaydın, neredeydin?
Ofis sokak.
Sanat sokağı.
Ofis, sanat sokağı.
Ben inanırım.
Ha.
Ofis sanat sokağı.
Sanat sokağındaydın.
Bir tek ona inandım bugün. Evet.
Evet. Çantadan mı başladın kombine? Yani çantayı görüp mü coştun?
Evet. Evet, bu çantayı gördüm.
Bu tulum fikri oradan mı çıktı?
Gerçekten bu çantayı gördüm ve ben de zaten film kopmuştu. Bir uyduracak bir şey bulacaktım. En uygun buydu.
Gördüğün göreceğin son
Dön bakayım
Komple
zaten.
kendi eksenin etrafında.
komple siyah olunca bu çanta çok kaybolur ya. Bir tane paraşüt vardı tulum yine.
Gerçek paraşüt ne?
Yok, paraşüt tulum, tulum.
Kumaş. Kumaş. Paraşüt kumaş.
Paraşüt kumaş tulum vardı.
Aha.
Baktım bu çanta çok kayboluyor içinde. O yüzden almadım.
Bakayım ayakkabılarına. Su. Hiç öyle bir ayakkabı beklemiyordum altından. Sürpriz yaptın.
Rengi uysun diye.
Çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Yani çok fazla beğendim.
Kalbime iniyordu.
Çantan, tulumun, tulumunun kısa oluşu, kısa kollu oluşu. Genelde tulumlar kısa kollu olmaz.
Evet, ya uzun ya sıfır oluyor.
Güzel bir kısa kol. Her ne kadar sana biraz uzun kol gibi dursa da.
Hay Allah'ım ya.
Bir tane kıvırabilirim.
Olsun, yok yok, güzel.
<laughs> Bana gerçekten şey oldu.
Güzel. O e, dikilmiş biyeleri de sevdim. Kontür kontür. Onlar da güzel yapılmış. Çok hoş gözüküyorsun. Güzel bir tulum bu.
Teşekkür ederim.
Gözlüğün de çok güzel. Saçlarını da çok doğru yapmışsın. Burayı bastırıp üst kısmı, burayı böyle bir kabartmışsın.
Tas koyarak mı yaptın kızım?
Yok Uğurkan Bey.
Öyle gibi. Ya da huni.
Ya da <laughs> biz
<laughs>
İnce maşa
nereye?
O ne?
oraları yakıyordu, o yüzden bura, buraya kadar.
Yok güzel güzel, kötü bir şey
Birazdan
Hı.
söylemedim aslında.
birazdan böyle pembe uçağına atlayıp onun pilotu olarak o gözlükler, mözlükler, tulumla değil mi?
Öyle gibi değil mi?
Oraya doğru gidiyoruz yani. Uçağı da pembedir.
Tabii.
Çok beğendim Su. Haftaya harika başladım bence.
Teşekkür ederim.
Bomba gibi gelmişsin. Benim adıma öyle.
Teşekkürler.
Neden harika başladın haftaya? Özde'ye kolyeyi kaptırdığın için mi? Daha mı asıldın?
Kolyeyi, kolyeyi tabii ki haftaya, yani geçen hafta kolye alamadım diye tabii ki bu haftayı hırslanarak başlıyorum genelde. Bazen pazartesi benim günüm olmuyor. Bazen oluyor.
İşte öyle. Özde aldı. Zaten dokuz haftadır alamamıştı. Sevincini ben hiç yadırgamadım. Kızlar demiş abarttı falan.
Senin de bundan sonra dokuz hafta alamayacağın gibi yani.
Ben öyle tatlım.
Sen mi alacaksın dokuz hafta alamayacağım?
Finale çok az kaldı biliyorsun,
Fark etmez.
Yalnız bir şey
yaklaştık.
Sevinci güzeldi.
söyleyeceğim. Yani kaç, on hafta değil mi toplam
Hı.
Evet.
oldu? Ee, on haftada en renkli e, verilen kolye Özden'inkiydi.
Evet.
Gerçekten. Benim mesela aklımda kalır.
Şey olarak mı, dans olarak mı? Ya ben her hafta aldığım için alışmıştım zaten.
E, dans, alış şekli, göbek atışı, konuşmaları, yani hoş.
Yok Seray Hanım, çok gereksiz bir şey
Biliyorsunuz ki
Ay çok gerekliydi.
yapmışım. Tüm,
ben gereksiz
Ben çok beğendim.
tüm herkes bugün aynı yorum yapmış.
demedim. Ben gerekli olduğunu söyledim.
Ben de çok eğlendim.
Dedim madem dokuz hafta almamış sevinsin.
Bak şimdi e, bir tane olay vardı. Onu sonra bir ben geldiğimde konuşuruz. Neyse e, bence çok gerekli ve eğlenceliydi. İyi görünüyorsun.
Evet.
Yalnız çanta boyundan büyük yani. O çanta biraz...
Evet, bilerek aldım. Zaten bunun içine bile girebiliyorum Seray Hanım.
Zaten artık göremeyecek o çantayı Seray Hanım.
İsterseniz bir deneyeyim.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Ya.
Senin, senin boyun bir seksen falan olsa ne alacaktı, kullanacaktın çok merak ediyorum.
Bu, ya bu küçük kalır.
Getir, gir bakayım çantanın içine.
Bak gerçekten girersen
Gir.
Yok artık. Pardon.
Bir de doldurmuş
İçinde biraz
ben seni taşıyıp götürürüm.
çantayı.
Hadi git sen de taşı. Hadi.
Ben
Ama
Yok artık.
şey
Eğer
Yardım
öyle bir şey değil.
yapmışım.
girerse taşırım.
edeyim mi Su?
Tamam girdi işte hadi. O girer.
Vallahi girerse taşırım.
Tut bakayım, dur.
Gir.
Bak gerçekten,
Gel ben de seni sokayım gel.
Emel otur.
gerçekten girsin.
Emel otur.
Ben onu
fazlalık olan yerlere girmeyebilirim.
Emel sahne süren başlamadı, otur.
Bu kadar
e, sığmıyorsun.
<laughs>
Ne?
Ya yavaş çek.
Sığmıyorsun.
Canım
Umut'cum hadi
Dur bakayım.
Zaten çantayı son görüşü.
taşı. Umut'cum taşı.
Şunu da kapatayım. <laughs>
Ben alacağım.
Hadi taşı.
Umut Bey.
Ay su çıkma, taşıyacak.
Ben bir gün e, Umut, Umut ben bir gün e, hatırlarsınız takip edenler.
İnanılmaz şekilde gireceğini zannettim biliyor musun? Heh.
Evet,
Ha?
Bir anladı değil mi?
alışveriş poşeti.
Ha?
Bir tane böyle bir poşetin içine girdim, teknedeyiz. Poşetin böyle askılarında <laughs> tuttum, tamam mı? Poşetin içindeyim ama sana izletirim birazdan o videoyu.
İzzet.
Dedim ki kimse beni taşıyamıyor, ben de kendi kendimi taşıyayım bari dedim.
Ben izledim.
Çok ergonomik bir kadın olduğum için. Dedim hakikaten girecek mi acaba içine, ama ben onun içine girerim.
Ben de bir an girecek mi acaba dedim.
Evet. Bir
Girebilir mi dedim.
Sen girebilir misin?
Girerim tabii.
Denemek ister misin?
Biraz kısa kalıyor.
Şu anda de denemeyeyim yani böyle ama girerim yani.
Ha.
O poşet de o kadardı.
Bununla da bir çekim yapalım belki.
Evet anlıyorum seni.
Ha? Evet.
Niye öyle şirin bakıyorsun? <laughs> Şimdi sana göre tabii çanta büyük de bana göre nasıl onu merak ediyorum.
Merhaba. Şahane olur sizde.
Küçük mü?
Uğurkan abi girermiş içine.
Uğurkan Bey biraz böyle sıkıştırıp küçültebilir.
Yakışır sana Uğurkan abi valla.
Buyurun Uğurkan Bey.
Aa, bu ne ya böyle?
Güzel çanta.
Çok
Ben çok beğendim.
O çanta tam benlik, ben alacağım elinden zaten onu.
Sen selvi boylu olduğun için tabii senlik bu.
Gerçekten güzel çanta.
ben de gördüğümde çok beğendim.
Hoş.
Yakıştı.
Gittiğim yerde uyuyabilirim bu çantayla.
Evet evet çok benlik.
Hoş, şöyle taşı.
Tam yastık.
Bulursan uyursun.
Havayı da ver. Değil mi? Al çocuğum.
Ben bir taşıyayım öyle hava.
Yastık da olur.
Bakayım.
Bir soralım bakalım nereden almışlar acaba mağazayı buraya gelirken o çantayı nereden getirdiler acaba?
Buradaki aynen.
Hı?
Ben Handan Su adresini verir, evet.
Biliyor musun yerini? Tamam.
Ben de çok beğendim.
Su.
Ben de.
Dik dur. Her zaman gibi ön çekiyordu, onun için mi böyle böyle duruyorsun?
Yok, yaptım.
Yani tabii önde potluklar görüyorum. Bunu sen de farkındasın. Herhalde kalıptan dolayı bu potluklar oluyor.
Burada beden olarak.
Şöyle bir çantayı çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Evet.
Arkadan falan çok güzel duruyor paçaları. Tabii Milano'da sokak defilesi. Ama Milano'da sokak defilesi zaman, dediğimiz zaman biliyorsun orada çok eserler vardır. Tarihi eserler.
Evet.
Onların içinden çıkarlar o merdivenden sokağa doğru. Yani böyle mağaza önü falan değil.
Milano'da en son izlediğim Fashion Week'te de bir tane camlı yerde hazırlanmalarını bile gö- görüyoruz yani mankenlerin hazırlığını falan göstermişlerdi en son Fashion Week'te.
Sokak defilesi deyince. Seyretmişsiniz bir defile tabii ki, evet kızım. Nerede, niye? Nereden seyretmiş? Bak oradan cevap gelmedi.
E, sosyal medyadan tabii ki.
Tabii.
Nereden? Tabii ki ünlü bir şey çünkü.
Hemen sana laf söylerler ya.
İnternet var ya.
Evet.
Bitmeyen internet.
İnternet, bitmeyen internetinden izlemiş.
Televizyonda veriyor.
Arada bir bitiyor.
Televizyonda da
Bitiyor mu?
Yani en azından bilgiliyim, biliyorum.
veriyorlar Fashion Week'leri.
Evet, hoş görünüyorsun ama birazcık şurayı görüyorum.
Evet maalesef. Yani bunun bir beden büyüğü yoktu. Tek vardı zaten.
Ama
Yoksa biraz bol dursa da olurdu.
Giymeseydin o zaman.
boldursa da olurdu tabii.
O zaman bir benin de arkası kapanmamış. O da giymeseydi.
Yani.
Onunla bu bir mi?
Ya ne alakası var?
Gayet de güzel olmuş. Ne oldu?
Elif gibi gireceğim şimdi.
Çok alakası var. Bir sürü abiye elbise vardı.
Ne alakası var?
Bunu da ben beğendim ve kendime uydurdum ki giydim.
Şimdi benimki dikkat çekmiyordu ya Sucum, hani siz ne...
Gayet dikkat çekiyordu.
Yo, o zaman e, şey Gülşah Hanım'ın, Seray Hanım
Ayol Rabia arkanı düzeltecekken düştü yere.
Gayet dikkat çekti yani.
Ama güzel diye yapmıştı.
aynen çok dikkat çekti. Hı hı.
Üzerindeki parça gayet de güzel Betül.
Şimdi Betül'ün
Ne oldu? Kıskan.
Bir şey demedim ben.
ilk defa bir e, bu işe yanaşması çok hoşuma gitti. Onunla bu bir mi? Allah aşkına çocuklar.
Yani.
Ama ama Uğurkan Bey diyor ki madem olmuyordu giymeseydim.
Allah aşkına.
Beğendim ki giydim.
Değil.
Bir de her yeri oluyor.
Tamam.
Bir tek
Ya siz
İyi yap, iyi yaptın da
orada sıkıntı var.
bize neler söylüyorsunuz?
onunla bu bir değil. Bu başka bir söylediğim, onunki başka. Senin de şu, şurası kapanmayabilirdi. Açıp, açıp giyerdin şurasını. V yaka yapardım falan filan. Neyse bu kadar kızım. Çantaya bayıldım. Evet <laughs> Gülşah.
Hoş geldin.
Merhaba.
O çanta senin boyuna olmuş mu?
Evet.
Eminsin yani.
Büyük. Yok yok.
Vermemek için mi?
Yani
Evet.
O kadar sıkı
Dört.
çanta büyük.
tutuyor ki.
Evet. Çünkü o çanta herkesin boyuna olabilecek bir çanta. Çünkü çantanın özelliği bu.
Bana bile oldu.
Ee, bayıldım sana.
Teşekkür ederim.
Yani şöyle komple böyle üstündekilerini almak istiyorum. O kadar şahane. Muhteşemsin. Hele ki e, botlarla yani nokta atışı yapmışsın. Dünya starı gibisin sen ya.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Evet, puanlamaya geçelim.
Ay inşallah. Allah ağzınızdan işitsin.
Evet.
Su.
Çoktan beş.
Beş.
Yes, çoktan sizden beş almıyorum.
Yıldızlı, iki tane yıldızlı beş.
Çalışmak size yaradı. Yarın da başka bir tarif vereceğim.
Evet.
Beş.
Siz tarifleri vermeye devam edin. Dört.
Aa, Uğurkan Erez'e
Aa Uğurkan abi
Aa,
bak, dört verdi.
sürprizlerle dolusun ya.
gerçekten mi?
Bugün öyleyim. Kahvaltıdan bahsetmeyin çok o zaman.
Olay.
Ha, o zaman ben de bir puan düşeyim.
Düş. <laughs> Düşme düşme sen.
Beş.
Teşekkürler.
Sen düşme.
Seni yerine alıyoruz.